İsteyebilirler. Allah sana emrediyor. Çocuğuna değil. Çocuk isteyebilir. Genç kız isteyebilir. Genç delikanlı isteyebilir. Ama Allah sana soracak hesabını Müslüman. Hanımın da nefsine yenik düşebilir. Bir şey olmaz. Bir kereden bir şey olmaz. Ya Allah senin canını o bir kere de alırsa ne olacak? Müslüman. Temutune keme te'uşun ve tuhşerune keme temutun buyurdu Allah Resulü Aleyhisselam. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Allah muhafaza. Haram olan bir mekanda, meleklerin lanet ettiği bir ortamda bir Müslüman Azrail gelip orada canını tak diye alsa, Allah'ın huzuruna o şekilde o halinde çıksan hiç utanmaz mı? Yer yarılsa da yerin dibine girsem demez mi? İçimizde hiçbirimiz istemeyiz arkadaşlar. Haram bir iş üzerindeyken ölelim. Kimse istemez. Herkes ya namaz kılarken ölmek ister, ya Kur'an okurken ölmek ister, seccadede ölmek ister, Kabe'de ölmek ister, Cuma günü ölmek ister. Çünkü Allah'a vereceği hesabı biliyor. Biz ahirete iman eden insanlarız arkadaşlar. Biz hesap gününe iman etmişiz. Allah'ın huzuruna çıkacağız. Mahşer meydanına toplanacağız.